Güney Kariyer Fuarı 2025 Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi destekleriyle Akdeniz Üniversitesi ev sahipliğinde ve 7 Paydaş Üniversite ile Antalya Mimar Sinan Kongre Merkezi'nde tüm heyecanıyla başladı. Açılış konuşması için Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan ile Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanı Doçent Doktor Salim Atay kürsüde yer aldı.
Binlerce öğrencinin onlarca firmayla buluştuğu her yıl gerçekleşen Güney Kariyer Fuarı 2025 nerede? Bu senede geçen sene olduğu gibi Antalya'da Mimar Sinan Kongre Merkezi'nde açılışı gerçekleşti. Öğrenciler mutlu, firmalar mutlu. Genç yetenekler yeteneklerini gösterecekleri firmaları arıyor. 2 gün boyunca Antalya'da sürecek olan Güney Kariyer Fuarı'ndan işte ayrıntılar sizlerle.
Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan ile Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanı Doçent Doktor Salim Atay basın mensuplarına konuştu.
Üçüncüsünü düzenlediğimiz Güney Kariyer Fuarı'ndan ev sahibi olarak çok büyük bir onur duyuyorum ben kendi adıma. Neden? Çünkü görüyorsunuz çok büyük bir enerji var zaten burada. Bir rektör olarak, üniversite rektörü olarak da bizim en önemli görevimiz bu çocuklara kaliteli bir meslek kazandırıp bunları ülkeye katma değer katmalarına yardımcı olmak. Hakikaten hem kurumlar açısından çok kıymetli hem çocukların farkındalığının erken olması açısından çok kıymetli. Bu anlamda ben onların heyecanını da hep beraber yaşıyoruz zaten. Güzel fuar olacak. 300'den fazla sektör burada ve 25 binden fazla öğrencimiz de katıldı. Umuyorum herkes kazanır.
Efendim biliyorsunuz 2019 yılından bu yana düzenli olarak bölgesel kariyer fuarları yapıyoruz. Bu 43. fuarımız ve Nisan sonuna geldiğimiz zaman 50 fuarı tamamlamış olacağız. Temamız yetenek her yerde. Yani ülkemizin her bir köşesindeki her bir gencimiz bizim için yetenektir. Sadece belli kentlerde, belli üniversitelerde okuyan öğrenciler demek değildir bu. Çünkü herkes yaratılışı itibariyle özgündür. Önemli olan devletlerin, şirketlerin o gençlere o fırsatı sağlamasıdır. Yeteneklerin ortaya çıkabileceği fırsatı sağlamasıdır.
Açılışa dahil olan Süleyman Demirel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Gençtürk ve protokol görüşlerini mikrofonlarımızla paylaştı.
Paydaş üniversitelerle birlikte bugün de GÜNKAF için buraya katıldık. Açılış oldu. Gayet güzel, verimli bir program olacak. Biz de Süleyman Demirel Üniversitesi olarak tüm öğrencilerimizi buraya katılmaları, buradaki firmalarla görüşmeleri, firmaları tanımaları ve kendi gelecekleri, kariyerleri için bir fırsat olan bu fuarı değerlendirmelerini rica ediyoruz.
Evet, gelişen ve değişen dünyada Değişime ve gelişime ayak uydurması gereken bir süreç içerisindeyiz. Bu sürecin de en önemli aktörlerinden bir tanesi iş gücü, insan kaynakları. Dolayısıyla bu sürece ayak uydurabilecek kişileri geliştiren, kişileri yetiştiren, bu sisteme dahil olabilmeleri adına bu etkinlik çok önemli. Biraz önce açılış konuşmalarında da zaten ifade edildi. Kimin ne iş yapacağı değil, kimin neyi daha iyi yapacağının çok önemli olduğu bir süreçteyiz. Bu anlamda Isparta, Burdur, Antalya üçleminde iş dünyasının kapılarını arayan, üniversite öğrencilerimizin kariyer planlamasında önemli bir rol üstlenen GÜNKAF'ın açılışını gerçekleştirdik.
Güney Kariyer Fuarı çerçevesinde öğrencilerimiz kendi alanlarıyla alakalı sektör temsilcileriyle bir araya gelecek, onlarla görüş alışverişinde bulunacak ve mezuniyetlerinden sonrası istihdamları açısından hangi fırsatların kendilerine sağlanacağı konusunda bilgiler alacaklardır. Bu çerçevede öğrencilerimiz için önemli bir fuar olduğunu düşünüyoruz. Buraya katılmaları, buradaki etkinliklere de yer almaları, seminerlere katılmaları, standları ziyaret ederek ülkemizin güçlü firmalarının insan kaynakları ofisleriyle, insan kaynakları departmanlarıyla bir araya gelmesinin kendi kariyer gelişimleri ve bundan sonraki hayatlarındaki istihdamları konusunda büyük destekler sağlayacağını düşünüyoruz.
Çok güzel bir etkinlik. Öğrencilerimizi işverenlerle buluşturma adına devletimizin gerçekleştirdiği 7 tane üniversitemizin iştirak ettiği, kamu kurumlarının, özel sektör işverenlerinin bulunduğu öğrenciler için güzel bir fırsat. Çok güzel bir etkinlik. Çok da yoğun bir ilgi görüyoruz.
Açılış konuşmalarının ardından paydaşlara plaket takdim edilmesiyle devam eden açılış töreni esnasında protokolde birçok önemli isim yer aldı.